Ben ya baştan anlatmak istiyorum size karşı her şeyi. Şu anda 218 kişi dinliyor. Bize annemin çalıştığı yerdeki bir abi demişti işte böyle böyle Mehdi aleyhisselam indi şöyle böyle falan demişti. Annem bunu bize ilk dediğinde anneme tepki vermiştim. Saçmalama anne, inanma. O adama hani hatta dinliyordur belki beni, yarın anneme de söyleyebilir. Tutanak tuttururum şudur budur falan diyordum sürekli. Kardeşim bir gün onunla sözlü bir tartışmaya girmiş. Ondan sonra araştırdı etti. Ben de gitmek istiyorum dedi. Biz de babamla saygı duyduk. Git dedik. Çünkü benim kardeşim çok sıkıntılı dönemlerden geçti. Bunu sizler de biliyorsunuzdur zaten. Sesim geliyor mu?
Evet evet biliyoruz abla, geliyor sesiniz.
Bunu da açık açık söyleyebilirim yani hiç kimseden bu utancım yok. Benim kardeşim madde bağımlısıydı. 4 yıldır içiyordu ve hiçbirimizin haberi yoktu. Kardeşim ilaç kullanıyordu, psikiyatri tedaviler görüyordu. Nevşehirlere gittik, İstanbul'lara, her tarafa gittik. Bütün psikologlara gittik. Ama kardeşim içindeki bir huzursuzluk vardı. Bir dalgınlık vardı. Gitti oraya işte, sizin yanınıza geldi. Ben hala inanmıyordum size ama. Dedim hani gidecek, tövbe etsin, gelsin, namazına başlasın. Ondan sonra kardeşim aradı işte, abla dedi Münir amca diye biri var dedi. Olabilir ablam dedim, herkesin amcası var dedim. Ama o çok farklı dedi.
<laughs>
Ondan sonra tamam ablam dedim, kapattım telefonu. Sonra bana birkaç bir şey gönderdi işte sizin orada sizin orayla alakalı. İçim bir değişik oldu. Dedim ki hani ben bu arada İmam Hatip mezunuyum ve 2 yılda yaz kursunda kaldım. Benim etrafımdaki herkes de böyle hafızdır. Benim küçük kardeşim zaten hafızlık yapıyor. Ama ben Mehdi Aleyhisselam'a inanmıyorum bir türlü. İnanamıyordum yani. Ondan sonra işte kardeşim dedi ki abla böyle böyle dedi. Ben dedi pazartesi günü de geleceğim dedi. Anneme birkaç video göndermiş. Tüylerim diken diken bir şekilde izledim yani. Çok şaşırdım. Ondan sonra annem dedi ki inanıyor musun dedi. Anneme hiç seslenmedim. Yani hiç yine kalbim inanmak istiyor ama beynim inanmak istemiyor açıkçası. Ondan sonra işte kardeşim geldi. Bugün sabah annemle konuştum. Annem dedi ki bizi kardeşim hep sabah namazına kaldırmak istemişizdir. Ama kardeşim böyle bağırıyordu, çağırıyordu. Benim kardeşim çok asabiydi. Biz kardeşime hiçbir şey diyemiyorduk. Kavga edecek, bize şiddet uygulayacak diye ağzımızı açıp bir kelime dahi eden insanlar değildik. Ama annem dedi ki ilk defa çağırdım dedi. Annem namaz kılacağım mı dedim dedi. O benim oğlum dedi. Yani 21 yıllık oğlum dedi. Kendiliğinden kalktı dedi, namazını kıldı dedi.
Elhamdülillah.
Ve ben bunu dinlediğimde böyle gözümden böyle pıtır pıtır yaşlar aktı. Allah'ım dedim ya Rabbim, kime ne iyilik yaptık da dedim o abi bize karşı sizi yönlendirdi. Benim kardeşim oraya gitti. Sizlere nasip etti kardeşimi. Onu ben hatta bugün eşinizle de konuştum. Eşiniz de çok tatlı bir hanımefendi. Bana Mehdi ile alakalı hadisler falan attı.
Allah,
Ben kalben yemin ederim ki Allah şahidim olsun ki onun Mehdi aleyhisselam olduğuna kalben, beyinen inanıyorum artık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Allah
Bir dava kardeşimiz daha oldu. Peygambere iman eden, Allah'a iman eden ve peygamberi inkar etmekten korkan, hakikati gören bir dava kardeşimiz daha oldu.
Bir şey daha demek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz abla. Evet, buyurun abla.
Kardeşliğinizle alakalı kusura bakmayın. Benim kardeşim bu zamana kadar hiç kimse adam yurduna koyup da karşına alıp da konuşmuş bir insan yoktur etrafında. Hep böyle dalgalı, alaycı konuşmalar yapmıştır o kardeşime karşı. Ben de içinde beraber olmakla beraber kardeşim hani böyle ciddiye alıp da konuştuğum bir insan değildi. Ama benim kardeşim dedi ki ilk defa abla dedi beni dedi adam yurduna koydular dedi. Ben ilk defa dedi arkadaşlık dedi kardeşlik sevgisini dedi orada gördüm dedi. Benim o kadar çok zoruma gitti ki çok da sevindim ama çok da zoruma gitti.
Allah razı olsun. Kardeşimizi çok seviyoruz. İnşallah sizlerle birlikte tekrar gelirsiniz. Hep birlikte görürüz sizler inşallah.
İnşallah babam ve annem küçük hafızlık yapan kardeşim bayram tatilinde size gelecekler. Ama benim iki tane küçük kızım olduğu için bana nasip olur mu bilmiyorum ama inşallah bir gün bana da nasip olur. Özellikle Hatice Hanım'la tanışmayı çok isterim oraya geldiğimde.
İnşallah, inşallah abla. Vallahi çok mutlu olduk ablam. Yani bunları sizden duymak, kardeşimizin de bizden böyle razı olmasını duymak bizi çok mutlu etti. Ama şunu söyleyeyim. Dedi ya hani beni haşa adam yerine koymadılar. Asıl yani gerçekten çok iyi bir insan.
Evet.
Buraya geldiği ilk andan beri kalbim ona çok ısındı. Hatta o ilk geldiği anda ona direkt söyledim. Ben senin gerçekten çok iyi bir insan olduğuna inanıyorum ve hakikati gördüğünde gerçekten hakka hak dediğini burada şahit olduk ve eve geldiğinde de yaptığı mücadeleye de şahit olduk. Allah'a hamdolsun ki daha sen benim yüzümü görmemişsin. Daha düne kadar ben seni görmemiştim. Dağınık bulutlar gibi bizi bir araya getiren ve kardeş yapan Allah'a hamdolsun. Ne kadar şükretsek azdır. Sahabeler de kardeşliği bilmezdi. Çocuklarını diri diri gömerlerdi. Cahiliye dönemindelerdi. Ama nasıl ki İslam geldikten sonra o bir şey var.
Ne şeydi? Hani su içmiyorlar, kan kaybediyorlar. Diyor ki ben suyu içmeyeceğim, benim kardeşime götür. Çok susuz olmasına rağmen, evet, şehit olmak üzereyken bile, susuzken bile suyunu içmiyor diyor.
Evet, şehit olmak üzere içmiyoruz.
Benim kardeşim daha susuz, benim kardeşime suyu götürün. İşte biz burada böyle bir kardeşlik gördük ve her geçen günde sayımız artıyor. Allah'a hamdolsun bizi birbirimize kardeş yapıp kalbimizi ısındırdığı için.
Tamam.
Yani bir insan ev sahibi olabilir, ufak bir mutluluk yaşayabilir. Bir insan dünyalık bir şey kazanabilir. Ama bu gerçekten tarifi imkansız bir mutluluk. Elhamdülillah diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Allah'a emanet olun. İyi yayınlar. Müdür amcayla da tanıştığıma çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
İlk defa gördüm bugün.
Allah razı olsun.
Çocuğu kucağına alınca gördüm.
Bizler de memnunuz. Allah
<laughs>
Hatta kardeşim oradayken Mehdi aleyhisselam'ı da görmüştüm ben.
razı olsun.
Ama ben ciddi bir şekilde dinlemedim. Keşke o zaman inansaydım da keşke ciddi ciddi dinleseydim. Ama inşallah yani yine nasip olur, yine dinlerim. Canlı yayınlarınızı zaten hiç kaçırmıyorum. Hemen kızları uyutup açıyorum size. Öyle. Allah'a emanet olun. Çok konuştum, kusuruma
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
bakmayın.